A T V ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisi, muhteşem bir bölümü daha geride bıraktı. yirmi yedi Kasım akşamı yayınlanan otuzuncu bölümde duygusallığın zirveye çıktığı anlara izleyiciler tanıklık etti. Geçen hafta hikayeden ayrılan Kadir'in ardından kardeşleri ve sevenleri gözyaşına boğuldu. Ömer karakterini canlandıran Yiğit Koçak'ın duygusal sahnelerde çok iyi bir oyunculuk sergilemesi de sosyal medyada gündemde yer aldı. Kardeşlerim bu etkili bölüm ve hikayenin de gücüyle tüm kişiler kategorisinde çok iyi bir reyting elde etti. Kardeşlerim başka bir gün yayınlansa belki de bu reytingi ile birincilik alabilirdi. Ancak dizinin en büyük şanssızlığı Gönül Dağı gibi bir yapım ile yarışması oldu. Bu sezonun en başarılı oranlarını yirmi yedi Kasım akşamı elde eden Gönül Dağı dizisinin tüm izleyici gruplarında reytinglerde birincilik aldı. Kardeşlerim dizisinin başarısı, bu nedenle biraz gölgede kaldı. Gönül Dağı gibi bir yapımın sezonun en başarılı reytinglerini elde ettiği akşam, Kardeşlerim dizisi de milyonlarca hayranı A T V ekranına toplamıştı. Tüm kişiler ve A B C bir gruplarında günü ikinci olarak tamamlayan Kardeşlerim, bu oranlarla Gönül Dağı'ndan birinciliği alabilecek bir durumda değil. Bu da dizinin en büyük şanssızlığı, örneğin dizi Cuma günü yayınlansa bu reyting oranları ile ortalığı silip süpürebilir. Ama cumartesi akşamları Gönül Dağı'nın gölgesinde kalarak büyük bir şanssızlık yaşıyor. A B grubunda da geçtiğimiz haftalarda ikincilikler alan Kardeşlerim, bu sefer üçüncü sıraya kadar geriledi. Fox Ana Haber atak yapınca A T V dizisine bir basamak gerilemek kaldı. Kardeşlerim hem hikayesi hem oyunculuk performansları hem kurgusu hem de izleyicilerin gösterdiği yoğun ilgi ile sezonun en başarılı yapımlarından birisi konumunda bulunuyor.